Araştırmacı yazar Sayın Arif Aslan, Bediüzzaman Hazretlerinin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı kastederek çiçekler baharda gelir ifadesiyle tarif ettiği dönemin yaşanmaya başladığını anlatıyor.
Öyle diyor fakat ileride gelecek o acip şahsın,
Sonra gelecek o zatın diyor, ileride gelecek o acip şahsın diyor.
evet, acip şahsın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı ve o büyük kumandanın piştar bir neferi olduğumu zannediyorum.
Ne kadar güzel söylüyor. Yani açık ve net.
İleride gelecek ifadesi ne anlama geliyor?
İşte yani bugün değil, ben değilim, benden sonra gelecek. Bütün şu andaki çalışmalar, çabalamalar onu gösteriyor. Demek ki zemin yumuşadı, mevsim geliyor. Yani o mevsim, bahar mevsimi, üstadın dediği sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Ben kışta geldim diyor, acele ettim diyor. O zaman o mevsim gelmek üzere şu anda, yani belirtilerini görüyoruz. Tohumlar, rüşeymler çatladı, baş gösterdi, hatta topraktan çıktı. Yayıldı, filizlendiler. Ama bunların bir de olgunlaşma dönemi var. O olgunlaşma dönemi işte Mehdi'nin geldiği dönem olacaktır.